Selam. Bugün bu kanalı açmaya karar verdim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü çünkü öyle. <laughs> Of, şu an çok heyecanlandım bir anda. Niye böyle oldu? Neyse. Şimdi ben bugün bu videoyu çek... Konuşamadım. Neyse, benim bugün bu videoyu çekme amacım şu. Hemen anlatıyorum. Ee, şimdi bence bazı insanlar, hani arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla en azından ve duyduğum kadarıyla da namaz kılmak istiyor ve buna başlayamıyor ya da başlıyor bırakıyor falan. Ben de ee, üf, konuşamıyorum ya. Konuşmayı unuttum şu an video karşısında. Ee, ve ben de zamanında namaza başladım bir gün ve o gün bugündür kılıyorum. Yani hiç aksatmadan kılıyorum. Ve o yüzden hani bunu nasıl yaptığımı falan size anlatmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. İnşallah depolama alanım da buna yeter. Çünkü hep çekmek istiyordum ama depolama alanım yok diye çekemiyordum. Ama bugün depolama alanım azıcık bir şey de olsa var. Ve o yüzden çekiyorum. Neyse. Şimdi şöyle ki ben ilk nasıl namaza başladım onu söyleyeyim. Kapandım ve namaza başladım. Ee, annem dedi ki işte namaz kılman da gerekiyor falan. Ben de zaten istiyordum bu arada. Hani e, namazda kılıyordum bazen. Ve hani namaz kılınca böyle çok huzurlu hissediyordum kendimi. Ve bir anda bana hani böyle sanki kapanınca hani ben şey bir insanım, tamam mı? Bir şeyi yapınca tam yapan bir insanım. Hani tam yapmazsam olmaz gibi hissediyorum. Ee, öyle bu kadar. Neyse, o yüzden hani kapanınca sanki bütün namazlarımda kılmam gerekiyor gibi hissediyordum. Ama hani sonuçta bazı düşünceler bir anda gider. Asıl benim namazı kılmamın sebebi bu değil. Ee, şöyle. Şimdi bunu sadece bu arada namaz kılmak isteyen insanlar için çekiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ee, yorum falan bilmiyorum. Belki kimse izlemeyecek ama hani neyse. Neyse konuşacağım. İnşallah ilk videonun şeyine verin. Ee, şimdi şöyle. Bazı insanlar şükretmeyi bilmiyor, tamam mı? İki dakika abimin yanına gittim geldim. Açı değişmiş olabilir. Neyse. Şu kamerayı da biraz şöyle tutayım bari. Heh. Şimdi nasıl söyleyeyim, nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama Şimdi be- benim niye inancım böyle hiç zayıflamıyor? Hani inşallah da hiç zayıflamaz. Ee, ya da neden hep böyle hani namazı kılıyorum? Neden bu ihtiyacı kendimde hissediyorum diyeyim size. Bunun nedeni şu aslında. Hani ben şöyle düşünüyorum. Biraz benim empati yeteneğim de biraz fazla gelişmiş olduğu için hani ben empati kuramadan duramadığım için olabilir. Şimdi düşünün. Siz bir insana her şeyinizi veriyorsunuz, tamam mı? Ama verebileceğiniz her şeyi veriyorsunuz ona. Ve ama bu insan sizin için hiçbir şey yapmıyor. Yani hiçbir şey yapmıyor. Hiç kılını kıpırdatmıyor. Ee, umurunda değilsiniz. Ne hissedersiniz? Yani şu an o his, o hissi hissedebilirsiniz şu an bile bence. Yani az da olsa hissedersiniz. Ve bu his bence çok kötü bir his. Ee, ve hani ben de kimseye bunu yapmamaya çalışıyorum. Aynı zamanda birisi bana yapınca da üzülüyorum açıkçası ve hani kötü oluyorum, kötü hissediyorum kendimi. Ve şöyle demek istiyorum, hani bunu nereye bağlayacağım? Şimdi Allah da bize her şeyimizi vermiş. Evet, belki çok zengin değiliz. Belki çok mutlu değiliz. Ne bileyim işte çok iyi arkadaşlıklarımız yok. İstediğimiz bölümü kazanamadık ya da işte aile ilişkilerimiz kötü falan. Ama baktığımız zaman bazıları mesela bunu böyle düşünmüyor. Ona da geleceğim. Ama baktığımız zaman mesela çoğu kişiden iyi durumdayız. Yani bizden daha kötü olan insanlar da var. Hani kötünün kötüsü var, iyinin iyisi var. Evet ama kötünün de kötüsü var. Yani mesela şu an bilmiyorum, inşallah tabii annen, annemiz babamızın olması bir şükür sebebi. Bizim kolumuzun elimizin olması bir şükür sebebi. Ondan sonra ne bileyim işte gözlerimizin görmesi, burnumuzun koku alması bile çok büyük bir mucize mesela. Korona zamanında benim hani koku duyum biraz gitmişti. Aslında ben korona da olmadım bildiğim kadarıyla ama olmuşum herhalde, gitmişti. Sonra mesela dişlerimizin düzgün olması, dişlerimizin olması. Ee, ondan sonra tabii diş hekimliği öğrencisi olarak bu konuyu da söylemesem olmazdı. Ee, ne bileyim, belki çok güzel de değiliz. Ama çok çirkin de değiliz mesela. Hani bunları da düşünmek lazım. Anladınız mı? Mesela ve düşünün, Allah size bunları vermiş. Sadece hani saydığım belki beş tanecik şey falan. Ama verdiği on milyonlarca şey var. Yani sizin şu an bir evde yaşayabilmeniz bile, e, evinizin sıcak olması, bak pencerenizin olması bile bu arada. Hani bazıları bodrum katında yaşıyor, pencereleri bile yok. Öyle düşünün. Hani bu Allah size bu kadar çok şey vermiş, anladınız mı? Ve düşünsenize size bu kadar çok şey vermiş ve siz onun için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Beş vakit namazı, hatta bazı, bazen bir vakit namazı bile ona çok görüyorsunuz. Çünkü üşeniyorsunuz, abdest almaya üşeniyorsunuz. Bu soğuk havada abdest mi alacağım diyorsunuz. Ne bileyim yani Üşeniyorsunuz ya hani ya da istemiyorsunuz, içinizden gelmiyor. Ama düşünün tekrardan. Siz bir insana her şeyinizi veriyorsunuz ve o size bir şeyi bile çok görüyor. Nasıl hissedersiniz? Yani bazıları diyor ki mesela Allah madem beni bu dünyaya getirdi, niye bana istediklerimi vermiyor? Bu düşünce bence çok, gerçekten çok yanlış bir düşünce. Ben böyle insanların biraz her konuya olumsuz baktığını düşünüyorum. Mesela bu da çok büyük bir şey aslında. Her konuya olumsuz bakmak. Ben hani çevremdekilerden de gördüm. Bazı insanlar şey diyorlar. İşte her şeyde mesela başlarına kötü bir şey geliyor ufacık. Ne kadar şanssızım ya, hep de böyle oluyor falan. Ama ben mesela kendimde gördüğüm bir şey. Mesela başıma ne kadar kötü bir şey gelirse gelsin hep şey derim. Olsun ya, şu da olabilirdi. Daha kötüsünü düşünürüm. Bu oldu onun yerine falan. Mesela şunu söyleyeyim. Geçen sene ben işte iki dersimden büte kaldım. Anatomi ve e, biyokimyadan büte kalmıştım. Ondan sonra ve sonra öğrendim ki bunlar dahil, hani bunlar dahil yedi dersten kalan kişiler de varmış sınıfta mesela. Ve sonra dedim ki hani bu arada o sırada çok kötü bir durumdaydım çünkü bizim okulumuzda hani iki dersten kalırsanız kalıyorsunuz sınıfta. Alttan alma yok hani iki dersten kalırsanız. Ve hani şey oldum yani, aa dedim hani benden daha kötü durumda olanlar da varmış. Ve onlar da geçti, ben de geçtim bu arada hani. O yüzden kendinize hani mutlu olmak için sebepler ararsanız ee, bu videoda hiç konuşamıyorum bu arada, cümle kuramadığımı fark ettim şu an. Ama biraz ilk videodan dolayı olabilir. Kusura bakmayın. Ee, hani her şey olumsuz açıdan bakarsanız mutlu olamazsınız. Ee, ve olumsuzluklar size hep gelir. Yani ne düşünürsen o olursun diye bir cümle var. Ee, bu cümle aslında oradan geliyor hani biraz. Ve olumlu düşünürsen de hep hep olumlu şeyler başına gelir. Mesela benim abim hep diyor ki ne kadar şanslısım ya. Üf. Hep yine işte mesela biz bir yere gidiyoruz. Onun geldiği gün kötü bir şey oluyor mesela. Ee, ama onsuz gittiğimiz gün hiç kötü bir şey olmuyor falan. Ama hani bence o şu yüzden çok olumsuzlukları çağırdığı için kendisine. Yani ben mesela hep şey derim, hep iyi şeyler benim başıma geliyor. Çok şanslı birisiyim falan filan derim. Ve gerçekten de hep böyle güzel şeyler başıma gelir. Yani mesela belki biliyorsunuzdur, ben bir marka kurdum. Yani benim kurduğumu bilmiyorsunuzdur ama e, marka da rolly nokta co bu arada. Ve bu marka hani Bu marka benim aklıma geldiğinde o süreci anlatacağım size. Bunların namazla ne alakası var bu arada hani derseniz, hani ben şu an birazcık farklı konularda konuşmak istiyorum. O yüzden şükretmeyi, işte şükretmenin niye bu kadar önemli olduğunu ya da her şeye olumlu bakmanın niye bu kadar önemli olduğunu size anlatmak için anlatıyorum bunları. Şimdi bir marka kurdum ben. Bu markayı kurmadan önceki süreçleri size anlatmak istiyorum. Şimdi ilk öncelikle ben geçen sene işte diş hekimliğine başladığımızda fark ettim ki hani ben dahil bütün arkadaşlarım, bütün arkadaşlarım olmasa da sınıfın böyle bir kısmı kızların e, dişle alakalı mesela şeylere bir merakları vardı. Böyle broşlar, ne bileyim defterler falan filanlar. Ondan sonra hani ben şey oldum. Ben de bir şey, ben de böyle bir şey üretsem de hani satsam aslında ne güzel olur ama farklı bir şey olsun. Hani broş üretemem mesela hani çünkü yapılmış bir şey falan, özgün bir şey olsun diye düşündüm. Sonra da fark ettim ki hiç kimse tişört yapmadı bununla alakalı ve aklıma şey gelmişti hani komik bir şeyler yazsın önünde falan. Ondan sonra işte e, o meslekle alakalı ve hani diş hekimliğiyle alakalı şey yazmıştım. Selam, ben diş perisiyim ve sana para getireceğim. Öyle yani. <laughs> Ondan sonra böyle yani bana göre hani aşırı tabii ki de komik şeyler değil ama hani hoşuna gidecek şeyler falan. Ondan sonra böyle bir tişörtler çıkartayım dedim. Ondan sonra neyse çıkarttım ama bir, bayağı bir uzun bir süreç. Hani o sıra ben çıkartacağımı bile düşünmüyordum. Sadece aklımdan geçiriyordum ders dinlememek için. Sonra yazın işte bir, böyle bir aklıma geldi falan dedim. Ya dedim cidden çıkartsam mı? Sonra arkadaşlarıma sundum fikri. Onlar dediler çıkart hani ama şey yap dediler. İlk önce bir paylaş bakalım satılacak mı ona göre. Sonra işte paylaştım. İnsanlar mesela on kişinin önüne düşüyor, tamam mı? on izlenme bir, bir, bir yorum geliyor şey diyor. İşte abla yap alırım falan. Ondan sonra dedim ki hani yapayım. Sonra tekstilci araştırmaya başladım falan. Sonra bayağı uzun bir aşamaydı bu arada bu, hani aylarca sürdü. Tekstilci hiç bulamadım. Bulduğumu sandım bulamamışım falan filan. Ee, en sona çok iyi birisine denk geldim gerçekten. Hani bulacağıma inanıyordum arkadaşlar. Bir de inanmak çok önemli bir şey bakın. Yani siz bir şey yapmayacağınıza inanmazsanız zaten o olmuyor bu arada. Gerçekten mesela ben küçükken ritüel falan yapardım bu arada. <laughs> Namaz kılmaktan bahsedip ritüel anlatıyorum şu an. Ama yani o sırada tabii küçüktüm yani bayağı lise dokuzuncu sınıfa falan gidiyordum. Neyse işte ritüel yapardım. Ve hiç inanmazdım ama olacağına. Çünkü hep dua, dualara inanmış bir insanım yani. Ondan sonra bir ritüel yap... Ritüellerim de hiç tutmazdı o yüzden. Ondan sonra neyse ee, şuraya getireceğim konuyu. Sonra ben işte tişörtleri çıkarttım tekstilciyi bulup. Paylaştım tamam mı ve kimse almıyordu o sıra. Kimse, hiç kimse, sıfır. Böyle hani alırım diyenlere yazıyorum falan, hiç mesaj yok. E, görüldü atıyorlar falan, hiç umurlarında değil. Diyorum hani alacaktınız falan oluyorum böyle. Sonra bir de elli tane tişört çıkartmıştım ve arkadaşım bana şey yazmıştı. Kanka ya on tane falan mı çıkartsan Ya elinde kalırsa falan. Ben dedim ki ya, ya tutmazsa da elinde kalırsa, ben de böyle tutacak yazmıştım. Hatta o şeyi buraya koyayım. Ondan sonra inşallah koymuşumdur bu arada. Ondan sonra neyse. Sonra şey oldu. Hem. Sonra işte ben tabii böyle hani insanların hemen alacağını düşünüyorum ya. Hemen böyle tabii TikTok'ta hemen keşfete düşecek ve ben onu al yani ve insanlar onları alacak falan diye düşünüyorum. Sonra hemen olmayınca ben bir üzüldüm ilk başta ve şey oldum. Ya dedim, acaba arkadaşım dediği şey doğru mu çıkacak falan hani. Ama bir yandan da böyle içimden şey diye düşünüyorum. Ben şu an hiç uğraşmadığım için böyle hani uğraşsam satılır eminim falan. Bir yandan çok eminim satılacağına. Hani aslında umutsuzluğa kapılmışım gibi gözükse de hiç kapılmamıştım. İçten içe çok inanıyordum hala. Çünkü hani sadece şey diye düşünüyordum. Yani insanların karşısına çıkmıyor tam anlamıyla. Çünkü gerçekten videolarım keşfete düşmüyordu aşırı derecede. Ee, hani iki yüz üç yüz izlenme falan oluyordu. Hadi max beş yüz olsun. Ki zaten üç dört video falan attım anca. Ondan sonra işte her neyse. Sonra bir gün işte ben boşlamıştım bayağı, şey diyordum işte tatile girince falan paylaşırım, o zaman satılır zaten falan. Ama kendimi kandırıyorum yani. Sonra bir gün bomboş oturuyorum, dedim ki bir video paylaşayım ya, üstümde paylaşayım bu, bu sefer ama falan dedim. Ondan sonra işte videoyu paylaştım. Bir dakikada çektim ben o videoyu. Sonra kütüphaneye gittim, unuttum çektiğimi de. Ders çalışıyorum falan. Sonra bildirim geldi, yeni bir sipariş aldınız diye ve ben hani havalara uçtum falan ve bu arada şeydim bu arada, insanlar bana dediğinde hani daha o satış yapmadan önce ee, hani tişörtler ne oldu, satabiliyor musun falan dediğinde şey diyordum. Ya şu an uğraşmadığım için işte satmıyorum ama hani uğraşsam satarım falan diyordum ve insanların bana inanmadığını görebiliyordum bu arada ama ben kendime çok inanıyordum gerçekten. Ve hani kendime inanıyormuş gibi de insanlara bunu yansıtıyordum bu arada. Sonra arkadaşlar bir tane sipariş aldığınız mesajı geldi. Ben böyle havalara uçtum falan ama sonra ders çalışmaya devam ettim. İşte o şeyim bitti. Sonra bir anda bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha böyle, böyle bayağı onlarca gelmeye başladı falan. Ben şok oldum yani böyle. Sonra herkes bana dedi ki sen gerçekten inandığın için oluyor falan. Sonra mesela Y K S sürecindeyken de insanlar şey, kütüphaneye sen ders çalışmaya mı gidiyorsun gerçekten, çünkü çok arkadaşım vardı benim. Ondan sonra hani ben şeydim bir de böyle çok çalışmıyordum bu arada. Yani ilk senemde çok çalıştım ama mezun senemde hiç çalışmıyordum. Sonra şeydim hani böyle mezun senemde insanlar bana şey gözüyle bakıyordu. Ya bu kız da süslenip püslenip kütüphaneye geliyor. İşte geziniyor, hiç de ders çalışmıyor falan. Yani büyük ihtimal öyle bakıyorlardı ki böyle bak bakanları da üç cümle kuramadım.
Ay babam aradı, bir saniye. Ne diyordum? Neyse şuna geleceğim. Cümleyi kuramadım diyordum daha demin. <clears throat> Şimdi şöyle ki insanlar e, bana söylediler sonra kazandığımda işte biz hiç inanmıyorduk çünkü işte sen hiç zeki durmuyorsun falan dediler. E, çünkü <clears throat> gerçekten dışarıda geziniyordum ama ben birazcık şöyle bir insanım. Kendi kafamda her şeyi kurarım. Yani şuradan şöyle, şuradan böyle işte ben işte şu kadar çalışsam diş hekimliği kazanırım zaten. Hani fazlasına gözüm yok falandım. Aslında bilgisayar mühendisliği de istiyordum ama bir yandan bilgisayar mühendisi istemiyordum aslında. Yani çünkü ben diş hekimliği istediğim sıralar daha çok hedef odaklı çalışıyordum ve bilgisayar mühendisi istemeye başlamıştım sonradan. Bunun sebebi de şöyle. Biyoloji yapamadığım için bilgisayar mühendisi istemeye başlamıştım ama hani bilgisayar mühendisliğini aslında istemediğimin de farkındaydım. Sonra işte neyse ben günde üç dört saat çalışıyordum. Bazen hiç çalışmıyordum. Ama arkadaşım on iki saat çalışıyordu ama sonra en iyi ben yaptım. Yani bunun sebebinin kend- yine kendime inanmak olduğunu düşünüyorum. Yani hep böyle kendime hani güzel şeyler çekiyorum. Herkes mesela sorduğunda şey diyordum. Ya diyordum ben işte bu kadar çalışıyorum ama ben yapacağımı biliyorum falan diyordum. Ve yaptım. Yani siz kendinize inanırsanız ve insanlara da bunu yansıtırsanız, yani şöyle bir şey de var. İnsanlara nasıl olmak istiyorsanız kendinizi öyle tanıtın ve öyle olursunuz. Yani illa ki denk gelmişsinizdir. Küçükken işte şey bazı çocuklar falan oluyordu. İşte bizim şu arabamız var falan filan. Ve sonradan o insanlar cidden hani o arabayı alacak zenginliğe falan erişiyorlar. Belki o arabadan olmayabilir ama hani böyle insanlar, böyle kendilerini inandırmış insanlar bence bir yerlere geliyor. Ve hani e, inandığınız zaman da başarırsınız. Ve o yüzden şükretmek için de sebebiniz olur demek istiyordum ben. Böyle yani. Aslında başka şeyler de konuşmak istiyorum. Ama biraz bu videoda konuşamadığım için, <laughs> cümle kuramadığım için onları eğer bu video tutarsa biraz birazcık da izlense e, hani benim bir şeyim olur, motivasyonum falan olur. Atarım. E, umarım bu video sizi namaza başlatmıştır. Çok küçük bir sebep. <clears throat> Ay sesim bir anda gidiyor. Çok küçük bir sebep söyledim size namaza başlamak için. Umarım bu sizi namaza başlatır. Ve görüşürüz. Bay bay.